Araba tasarımı konusunda araba tasarımına yönelik böyle spesifik bir şekilde feedback almak gerçekten kolay değil, bunun farkındayım. Ben de zamanında birçok feedback almaya çalışıyordum. İnternetten birçok insana gönderiyordum. Yazılı bir şekilde bir yere kadar bir feedback alabiliyorsun ama profesyonel bir araba tasarımcısının oturup da senin çizimine yorum yapması gerçekten önemliydi benim için. Şimdi ben profesyonel araba tasarımcısı olarak senin çizimlerine, senin tasarımlarına yorum yapıyorum. Ve bu bölümde Fırat'ın Maserati çizimini ele alacağız. Fırat Şahinok 18 yaşında ve benim araba tasarımında çizim temelleri kursuma katılmıştı. Kursun gerçekten faydası olduğunu ve bu sene Gazi Üniversitesi'nde endüstriyel tasarım okumaya başladığını söylemiş. Öncelikle tebrik ederim Fırat. Ben de Gazi Üniversitesi'nde endüstriyel tasarım okumuştum. Ardından araba tasarımına geçiş yapmıştım. Bence gayet güzel bir başlangıç ve kursu beğenmene de sevindim. Bu arada sen de araba tasarımında çizimin temellerini öğrenmek istiyorsan ve bunu profesyonel bir tasarımcıdan öğrenmek istiyorsan online kursumun linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsin. Evet, çizime ilk baktığımda gayet güzel. Oranlar yerinde, perspektif yerinde. Sadece biraz ağır hissettiriyor diyebilirim. Ve sanki biraz yukarı doğru çekiştirilmiş gibi duruyor. Mesela senin çizimini kopyalarsak, mesela biraz bastırırsak arabayı şu şekilde aşağı doğru. Gördüğün gibi çok daha yere oturan bir araba olmaya başlıyor. Şöyle bakalım, bu öncesiydi, bu şimdi sonrası. Seninkinde biraz elipslerden de dolayı yüksek görünüyor araç ama bu bir süper araba, supercar diye düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman bana en çok hatırlattığı Maserati modeli bu MC20. Bunu hatırlatmasının sebebi de stilinden ziyade package, içindeki teknik komponentlerin yerleştirilmesi diyebilirim. Çünkü ikisine de baktığım zaman kabin biraz öne doğru itilmiş süper araba paketi var. Ya mesela bir Maserati Gran Turismo gibi bir GT değil bu. Kabin arkada olan bir GT değil. Dolayısıyla bunu göz önünde alarak yorumlayacağım. Ve bunu hissettirmesi güzel bir şey. Yani çizimine baktığımda bunu anlayabiliyorum. Sadece biraz arada kalmış noktaları var. Onlara da değineceğiz şimdi. Mesela ilk iş olarak çizimi biraz aşağı doğru bastırdık. Biraz daha uzun görünüyor böylece. Ve jantların olmaması, anlıyorum seni, bazen jant çizmek istemiyor olabilirsin ama basit de olsa oraya sembolik bir jant koyman aracın oturmasını, oturuşunu gerçekten değiştirecek. Mesela gerçekte de var, böyle şeffaf jantlı arabalar var ve biraz garip duruyorlar. Hani bazen ilginç gelebilir ama sonuçta bence güzel durmuyor diyebilirim. O yüzden ilk iş çizime bir jant eklemek istiyorum. Dediğim gibi çok detaylı olmasına gerek yok ama en azından buradaki boşluğu doldurmamız faydalı olacaktır. Ve şöyle bir şey var. Ben şahsen aracın kalanında, yani çizimin kalanında elle çizilmiş belli, hani her şey gayet tatlı bir şekilde bu el çizimi hissiyatı var. Ama jantları cetvelle çizince bence ikisi birbirine çok oturmuyor. Çok birbiriyle uyuşmuyor yani. O yüzden de biraz zayıf duruyor diyebilirim. O yüzden hızlıca jantları elimle çizmiş gibi tekerleri elimle çizerek onu belirtiyorum. Ardından bu jantı 5'e böleceğim. 5 kollu bir jant yapmak istiyorum. Veya 3 kollu bir jant da yapabiliriz. Mesela Maserati'nin bu yine MC20'de olduğu gibi aslında 6 kollu da denilebilir ama 3 tane grafik var burada. Onun sebebi de işte logosundan geliyor. Logodaki 3 oktan geliyor. Mesela öyle bir şey deneyebiliriz. Atıyorum 1, 2, 3 yaptık. Bunları şu şekilde üçgen oluşturuyorum. Yani ilk grafik olarak bununla başladık. Burada bir jantın merkezi olsun. Jantın derinliğini koyalım.
Biraz kalınlık veriyorum bu jant kollarına. Hatta bu üçgenlerin arasından da asıl jant tasarımı çıkıp jantın merkezine doğru gidebilir şu şekilde. Yani gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde hani bir dakika bile almayan bir çizim ile en azından bir jant eklemiş olduk. Dolayısıyla o konuda tembellik yapmaya gerek yok. Yani bir jant çizmeni tavsiye ederim bütün çizimlerine. Yani çok grafik de olabilir, detaylı olmasına gerek yok. Gördüğün gibi daha etkili bir çizim olma yönünde ilerliyor. Biraz editlemek istiyorum bu jantı. Biraz küçülteceğim. Biraz elipsini de değiştireceğim şu şekilde. Tamamdır. Ben tabii dijital ortamda şu an çizim yaptığım için direkt bu jantı kopyalayıp arkaya da aktarabilirim ama sen bir dakika daha harcayarak arkaya da benzer bir jant çizebilirsin. Bu arada dijital çizim demişken biliyorum bazen soruyorsunuz hani Photoshop kursu, Türkçe Photoshop kursu ne zaman gelecek diye. Bu yıl içinde planlıyorum ama mesela araba tasarımında çizim temelleri kursu da bu kağıt üzerindeki çizim kursumda da mesela Udemy'ye yüklemiştim. Ama onu değiştirmeye karar verdim çünkü Udemy çok garip ek ücretler istiyor veya başka beğenmediğim bazı noktaları var. O yüzden platformu değiştireceğim. Udemy'yi seçmemin sebebi onun TL cinsinden yükleyebiliyor olmamdı. Çünkü farkındayım bu dolar, euro kurları sebebiyle kurs fiyatları da çok artmış oluyor. Kursu şimdi yüklediğim platformda maalesef TL cinsinden yok ama ben onu kendim çevirip orijinal İngilizce kurstan çok daha düşük bir ücretle sunuyorum size. Yine detaylar için linki aşağıda bulabilirsiniz. Çizime dönecek olursak burada hızlıca şöyle bir şey ekledim. Ya onu sileyim tekrar göstermek adına. Şimdi senin çizimine baktığım zaman burada dümdüz bir çizgi gitmiş. Hani tamam aracın altı düz, evet bu mantıklı bir yaklaşım ama arka tekerler biraz daha dışarıda olabilir. Mesela bakalım Maserati'de öyle mi? Burada da aslında gayet düz görünüyor. Ama mesela şuradaki yansımalara bakacak olursam arka tekerden gelen bu yüzey biraz daha dışarı çıkmış diyebilirsin. Mesela buradaki yansıma düz geliyor, buradan biraz aşağı iniyor farkındaysan. Burada da muhtemelen bu çok ince bir eleman olduğu için tam görünmüyor ama zoom yaparsak burada biraz daha farklı bir gidiş olduğunu görebiliriz. Ve çizimlerde biraz daha abartmakta fayda var. Çünkü çizimleri yapmamızın amacı birebir bu üretildiğinde böyle görünecek diye bir çizim yapmak değil. Çizimde biz fikir araştırıyoruz ve fikirlerimizi en duygusal şekilde, en güçlü şekilde ifade etmeye çalışıyoruz. Bunu yapmak için de atıyorum tekerleri biraz daha olduğundan büyük yapmak, bazı yüzeyleri abartmak, bazı oranları abartmak kesinlikle faydalı bir şey. Dolayısıyla burada da benim yapmak istediğim ön tekerden biraz içeri doğru giderek ardından arka tekere doğru bu yüzeyin daha genişlediğini göstermek istiyorum. Şu şekilde biraz abartıyorum buradaki yüzeyi yani. Tasarım detaylarına girmeden önce oranlarla ilgili biraz daha konuşmak istiyorum. Şimdi şöyle, bu arkadaki kask grubu bence gayet yerinde. Bu arka omuz çizgisi dediğimiz alanla tekerin arasındaki mesafe gayet tatlı olmuş. Ama ön tarafta bunu biraz inceltebiliriz bence. Şöyle çok hafif aşağı taşıyorum senin çizgini. Diğer tarafta da aynı şekilde şöyle yapıyorum ve şimdi burada şöyle bir şey var. Mesela ikisini karşılaştıracak olursak bu Maserati'nin burnu çok önde.
Yani bu front overhang dediğimiz ön tekerlekten sonra aracın ön uç kısmına kadar olan mesafe gayet uzun. İtalyan spor arabalarında, süperkarlarda bunu gayet görebiliriz. Mesela Lamborghini'lerde, Ferrari'lerde de görebilirsin ama senin çiziminde biraz daha sanki düz bir şekilde bitmiş bu ön taraf. O yüzden onu biraz daha abartabiliriz. Ön tarafı biraz daha uzun ve eğimli yapabiliriz. Mesela bunu hızlıca nasıl yapabiliriz? Bu merkez çizgisini mesela senin çiziminde önce çizimi mirror yapalım. Diğer taraftan bakalım. Bu arada bu da çok güzel bir tricktir. Eğer çizimini mirror yaparsan, yani diğer taraftan bakarsan, mesela kağıt üzerinde çiziyorsan, etrafta çizim var mı diye baktım da göremedim. Bu kağıdı ışığa tutarak, arka tarafından bakarak kağıda, daha doğrusu ışığa tutarak çizimini sanki benim burada yaptığım gibi mirror yapabilirsin ve böylece hatalarını daha iyi görebilirsin. Veya direkt bir aynanın karşısına girip çizimini tutabilirsin. O da aynı şeye denk gelecektir. Şimdi şöyle, bu merkez çizgisi buradan geliyor. Ön tarafta sanki tam ortalamışsın. Bu doğru bir şey. Eğer araç düz olsaydı, evet bu orta çizgi tam olarak yani hemen hemen böyle ortasında olmalıydı, evet. Ama o burun, aracın burnu biraz daha şöyle döndüğü için bu merkez çizgisini biraz daha diğer tarafa yakın yapabiliriz şu şekilde. Yani senin logoyu da buraya taşıyabiliriz. Ve bu araca o bahsettiğim eğimli yapıyı gösterecek, kazandıracak. Şu şekilde onu da buraya taşımış olduk. Şimdi biz aracı uzattık. Hani biraz aşağı doğru bastırmıştık. Bu güzel bir şeydi ama bu kabinde biraz bu sefer eğimi kaybettik. O tatlı sırt çizgisini, tavan çizgisini biraz kaybetmiş olduk. O yüzden biraz onu eklemek istiyorum. Şöyle ki yine aşağıda arkadan başlasın. Bunu biraz yükseltebiliriz öne doğru ki bu tatlı bir kupe çizgisi yakalayalım orada. Ve ön cama baktığım zaman biraz dar görünüyor açıkçası aracın kalanına kıyasla. O yüzden onu da biraz uzatarak, biraz daha şöyle eğimli yaparak bu şekilde taşıyabiliriz. Şimdi baktığım zaman da şu arka teker biraz rahatsız ediyor açıkçası. Arka teker sanki biraz düşük olmuş. Onu düzenlemek adına arka tekeri alıp biraz yukarı taşıyacağım. Arka tekeri yukarı taşındığımda da bu arka omuz çizgisini yine değiştirmemiz gerekiyor ki orada bir hacim kazandırmamız gerekiyor. Mesela şu şekilde bir hacim olduğunu düşünebiliriz orada. Evet, hemen hemen oranlarla ilgili değişikliklerimizi tamamladık diyebilirim. Sadece buraya bu cam çizgisini de ekleyeceğim ki birazdan karşılaştırdığımızda daha net görebilelim. Şu şekilde yaparsak bence bir karşılaştırma yapabiliriz. Mesela bu öncesi, bu senin orijinal çizimin ve sonrası olarak baktığımız zaman Aradaki fark bence görünüyor. Bu biraz daha yüksek, sanki bir sedan arabaymış gibi bir hissiyat var. Çünkü biraz elipslerden dolayı, biraz jantların boş olması ve bazı ufak tefek oranlar. Yani gördüğün gibi çok fazla bir şey değiştirmedik aslında ama bu ufak dokunuşlarla aracı çok daha yere basan bir supercar haline getirdik diyebilirim. Şimdi tasarım olarak bakacak olursak da ön tarafta gayet agresif, bence hoş bir tasarım var. Çok şaşırtıcı bir tasarım mı? Hani çok şaşırtıcı olduğunu diyemem. Hani bakınca vay be bunu nasıl düşünmüş, çok da ilginç bir şey gibi hissettirmiyor açıkçası ama bu çirkin bir tasarım anlamına da gelmez. Gayet güzel bir tasarım, sadece o şaşırtıcı efekt yok. Ama yan tarafa baktığımdaysa burada çok küçük, utangaç bir hava girişi var. Ön taraftaki bu üçgenler tamam, Maserati'nin bir imzası. Bu ön tarafta 3 tane grafik eleman var. Bu hava çıkışı olabilir veya farklı şeyler olabilir. Mesela yeni bu MC20'de hava çıkışına ihtiyaç olmadığı için buraya sadece 3 tane farklı parça koymuşlar. Yani önemli olan, yani bunu düşünmen gayet güzel bir şey. Sadece burada daha farklı bir şey yapabilir miyiz? Mesela bu çizgi acaba tasarıma dair bir çizgi mi yoksa senin referans çizgin mi emin olamıyorum. Veya bu çizginin bir tasarımsal ifadesi var mı? Mesela burada bir yüzey böyle mi gidiyor? Yani yüzeyde bir değişiklik mi oluyor? Yoksa bu tamamen kendin referans aldığın bir çizgi mi? Bunu anlayamıyorum çiziminde maalesef. Bunları biraz daha bu karalama, gölgelendirme metotlarıyla da gösterebilirsin veya en basitinden buraya bir kesit çizgisi çizebilirsin. Mesela burada kapı çizgisini kesit çizgisi olarak kullanabiliriz. Burada dışarı geliyor yüzey. Belki içeri gidiyor. Burada bir çizgi daha görüyorum. Belki burada böyle bir şey oluyor. Tekrar belki aşağı geliyor. Belki böyle bir şeyim var ama bunu göremiyorum. Bunu tahmin etmem gerekiyor maalesef. O yüzden çizime baktığım zaman veya tasarımda genel olarak baktığım zaman bunları daha iyi anlatabilmen gerekiyor. Ön tarafta çok değiştirmemiz gereken bir şey yok. Sadece biraz monoton diyebilirim. Maserati ızgaramız var. Bu şekilde. Buraya da gidiyor. Ve önemli bir nokta aslında hani burada sadece bir altıgen değil. Maserati'nin tabii ki altıgen ve yani onun şeklini değiştirebilirsin. Onu orada esneklikler tabii ki var ama mesela burada Maserati'lere baktığım zaman burada bir tane diş gibi yukarıdan aşağı inen bir üçgen var. Bunu ekleyebilirsin tasarımına. Mesela burada hızlıca buraya bir ufak Maserati dokunuşu ekleyebiliriz. Senin yan tarafta yaptığın gibi yan tarafa 3 tane grafik eleman eklemen gibi biz de buraya bu ufak dişi ekleyebiliriz. Şimdi monotondan kastım şuydu. Burada böyle bir yapı var. Burada tekrar ediyor ve bir kere daha tekrar ediyor. Bu çok birbiriyle benzer oluyor. Yani çok tekrarlamaya giriyor. O da biraz sıkıcı olabilir. Onun yerine farklı bir şeyler deneyebiliriz. Mesela buradaki bağlantılar güzel. Bağlantı olması, çizgilerin birbirine uyumlu olması her zaman güzel bir şey. Bir avantaj. Ama onu da abartabiliriz. Hani biraz daha farklılık katmak adına. Mesela senin çizginde baktığım zaman, orijinale bakalım emin olmak adına. Izgara burada bitiyor. Hemen altında, yani çok az aşağı inip ikinci bir çizgiye başlıyoruz. Yani aslında o kadar da bağlantılı değilmiş benim düşündüğüm gibi. Şimdi şöyle bir şey var. Çizgileri birbirinden ayırırken ya tam olarak ayır, hani güçlü bir mesajla evet bu çizgi buraya bağlanmıyor demeliyiz bence. Ya da tamamen birleştirebilirsin. Çünkü bu ufak değişiklikler hani bunu biraz daha yukarı taşısaydık da ona dokunsaydı gibi bir hissiyat oluşturabiliyor.
Onu engellemek adına eğer çizgi tam oraya gitmiyorsa bunu biraz daha abartabiliriz mesela. Tam ortasına gelsin o zaman. Şöyle daha agresif bir açıyla ortasına gelsin. Bu açı aynı zamanda şunun tekrarlılığından ziyade burada da değiştirebiliriz o yüzden. Biraz daha farklı bir açıyla daha hareketli, daha farklı, dinamik bir çizgi kullanabiliriz yani. Mesela buradan bu gelip bağlanabilir hala. Buradaki yüzey mesela biraz daha yukarı bakıyor. Daha doğrusu öne bakıyor. Şu şekilde pozitif bir yüzey. Işık yakalayacak bir yüzey. Buraya geldiğimizde de dönerek ilerliyor. Mesela şimdi bu çizgiyi değiştirdiğimiz zaman farda da biraz değişiklik yapabiliriz. Çünkü bu sefer de bu ikisi çok uyumsuz oluyor birbiriyle. Farda da nasıl bir şey yapabiliriz? Mesela takip edebilir ya da tam takip etmesine gerek yok. Hani hızlıca biraz daha değişik bir far tasarımı ekledim. Bence biraz daha uyumlu bir far tasarımı oldu bu. Evet, zaten dediğim gibi ön tarafta çok büyük bir sıkıntımız yoktu bence. Hızlıca toparlamış olduk ön tarafı. Burada hava girişin olabilir veya elektrikli ise farklı bir şey olabilir. Hani birçok fikir bulunabilir. Ben hızlıca bir hava girişi oluşturacağım burada. Mesela şöyle bir şey olabilir. Zaten senin çiziminde de muhtemelen böyle bir şey düşünmüştün. Şurayı hava girişi yapabiliriz mesela. Burada da böylece senin yüzeylerde yaptığın, mesela bu yüzeylerde yaptığın tarama gayet hoş. Buranın pozitif, buranın negatif olduğunu anlıyoruz. Ya da ben öyle düşünüyorum. Ya da tam <laughs> tersi de olabilir açıkçası, şu an emin değilim. Ama ben olsam burayı pozitif, burayı negatif yapardım. Çünkü şuradaki grafikten dolayı bu yüzey genel olarak daha pozitif bir yüzey. Burada da daha gölge alabileceğimiz bir yüzey var. Dolayısıyla onları birleştirdiğimiz zaman bu şekilde bir tasarım oluşturabiliriz. Mesela burada da daha rahat görebilirsin. Burası ışık alıyor. Burası da gölge alan, gölgede kalan bir yüzey. Tamamdır. Şimdi yan tarafa baktığımız zaman burada bir hava girişine gerçekten gerek var mı bu arada? Ondan da emin değilim. Tabii ki bu tasarımına, senin senaryona göre de değişebilecek bir şey. Mesela Maserati'ye yine baktığımızda referans olarak alırsak, evet, burada bir hava girişi var. Bu herhangi bir komponenti soğutmak için olabilir, motoru soğutmak için de olabilir, bataryayı soğutmak için de olabilir. Dediğim gibi pakete göre, aracın paketine göre değişir bu. Sadece senin hava girişi burada sanki arka tekere çok yakın ve çok utangaç. Yani çok küçük böyle hani ben orada olsam da olur, olmasam da olur gibi bir hava girişi. O yüzden onu biraz bence değiştirmekte fayda var. Çünkü aracın geneline baktığımız zaman, mesela aracın ön tarafına baktığımız zaman, surat ifadesine baktığımız zaman gayet agresif, kendine güvenen bir araç. Dolayısıyla utangaç bir yapıya gerek yok. Bu arada buradaki elemanları da oluştururken mesela kapı çizgisiyle daha uyumlu yapabiliriz veya hani birbiriyle ilişkilendirebiliriz. Çünkü kapı çizgisi eğer bunu ortadan kesiyorsa veya böyle garip bir yerinden kesiyorsa iyi olmayabilir. Mesela Maserati'de yaptıkları kapı çizgisini direkt buraya bağlamışlar. Onun gibi bir şey de yapabiliriz. Yani bu direkt böyle de geliyor da diyebiliriz mesela. Sonuçta bir çizim, dediğim gibi hani kalkıp da üretime direkt gidecek bir proje geliştirmiyoruz burada. Sadece bir fikir arıyoruz. Bir fikir geliştirmeye çalışıyoruz.
Dolayısıyla bunu böyle kestik diyebiliriz ve bununla belki bağlantılı bile bir şey yapabiliriz. Şimdi gelelim şu hava girişine. Burada birçok şey yapılabilir tabii ki. Hani senin tasarımdan da çok uzaklaşmak istemiyorum. Seninkini biraz sadece belki büyütebiliriz şu şekilde. Belki buraya bağlayabiliriz bunu. Buradan da buraya bir giriş olabilir. Mesela tek yaptığım bunu alıp biraz büyütüp şuradaki omuz çizgisine bağlamak oldu. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu omuz çizgisini biraz abartıyorum gösterebilmek adına. Burada da böyle bir form geliştiriyorum. Biraz daha curve olan bir yapı, bir çizgi geliştirmeye çalışıyorum ve bu acaba bir yere bağlanır mı? Bağlamaya gerek var mı diye bakıyorum. Buradan sen de bu çizgiyi çizmişsin referans olarak. Ona pek bağlamayı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi yüzey kesitlerine bakalım. Mesela burada içeri girdi, dışarı çıktı. Bu şekilde aşağı indiğimizi düşünelim. Burada biraz daha sabit, biraz daha böyle sade bir curve olduğunu düşünelim ve bu ikisini birbirine bağlarken de şurada şöyle bir gölge oluşur. Burası da yavaş yavaş bağlanabilir. Burada da bir gölge alanımız olur şu şekilde. Bence yapabiliriz bunu bu şekilde, evet. Buradaki 3 üçgene geldiğimiz zaman da mesela bunu senin yaptığın gibi şöyle bir düz çizgi çizip belki buraya farklı bir eleman da ekleyebiliriz. Mesela 3 tane sade dörtgen, dikdörtgen ekleyebiliriz. Şu an emin değilim hani nasıl olduğunu, çünkü arkada da senin çizimin olduğu için biraz kafa karıştırıcı olabilir. Buraya senin eklediğin yine bu yüzey değiştirme çizgisini ekleyelim. Ön tarafa doğru da devam etsin bu. Şimdi bir geri çekilip bakmak lazım. Şöyle kağıtta yapıyorsam bunu kağıdı biraz şöyle uzak tutup bir bakmak lazım. Veya dijitalde yapıyorsak biraz zoom out yapıp ne yaptığımızı uzaktan da görmek lazım ki oranlar hala yerinde mi? Araç hala istediğimiz gibi duruyor mu ona bakmak lazım. Mesela şimdi benim yaptıklarımı bir gruba koyup şu şekilde kapayıp açarsak öncesi sonrası. Gördüğün gibi araç kesinlikle daha dinamik duruyor ve daha yere oturan bir yapısı var. Çok daha dinamik duruyor bir kere. Bu biraz daha katı duran, biraz daha ağır hissettiren bir çizimdi. Bence hiç fena olmadı. Şimdi yapmak istediğim senin kopyaladığım çizimini biraz temizleyelim. Mesela logonun yerini kapayalım. Hava girişi kısmını temizliyorum biraz silerek. Evet, şimdi de baktığımız zaman bence gerçekten fark var diyebilirim. Şimdi bu çizimi alıp biraz geliştirmek istiyorum. Geliştirmekten kastım şimdi oran orantıları geliştirdik. Perspektifte zaten değiştireceğimiz bir şey yoktu. Aracın genel yapısını daha alçak, daha sportif bir hale getirdikten sonra şimdi çizimi daha iyi bir hale getirmemiz gerekiyor. Yani artık tasarım kısmını tamamladık. Sadece çizimi geliştirmeye odaklanmamız lazım. Çünkü bazen bir çizimi yarım bırakabilirsin, bir çizimi hızlıca yapabilirsin veya sadece atıyorum senin çiziminde ön tarafa biraz yoğunlaşmıştın. Oraya daha çok ilgi gösterdin. Gerisini pek çizmedin. Bu da normal bir şey. Özellikle kendin için bir çizim yapıyorken veya yanındaki tasarımcıya hızlıca bir şey göstermek istiyorsan, fikrini çok hızlıca anlatmak istiyorsan tamam. Ama bu çizimi bir sunumda kullanacaksan veya çizimi sosyal medyada bile paylaşmak istiyorsan geliştirmekte, tamamlamakta fayda var. Ve çok zaman alan bir şey de değil. Mesela bu çizimi, bu hızlandırdığım kısmı, şu an izlediğin kısmı yaklaşık 15 dakika içerisinde yaptım.
Ya oran orantısı fikri oturmuş bir çizimi alıp daha çekici bir hale getirmek için 15 dakika harcamaya bence değer. Çünkü eğer fikrin çok iyi ama çizimin yeterince dikkat çekmiyorsa veya sunumda yanındaki çizim diğer tasarımcının çizimi biraz daha dikkat çekiyorsa otomatik olarak insanlar ona daha çok ilgi gösterecek ve ilgi gösterdikleri zaman da onun fikri daha çok ön plana çıkabilir. Ha, öyle olacak diye bir şart yok. Sonuçta fikrin çok iyiyse, tasarımın çok iyiyse çok ufak, küçücük, pek dikkat çekmeyen bir çizimle bile tasarımı ilerletebilirsin. Ama genel olarak riske atmamak adına, elinden gelen en iyisini yapmak adına çizimi geliştirmekte fayda var. Bunu nasıl yapıyoruz? Bazı yüzeyleri, bazı çizgileri temizledim. Mesela bu kılçıklı olan çizgilerden ziyade daha tek tek seferde çizilmiş gibi çizgilere yöneldim. Onun dışında mesela jantları da biraz daha detay ekledim. Ön taraftaki ızgara kısmında senin çiziminde ve benim çizimimde de boştu orası. Şimdi biraz oraya detay ekledim ama demek istediğim şey de alıp tamamen bitmiş böyle fotorealistik bir şekilde oraya ızgara detaylarını çizmene falan da gerek yok. Mesela benim yaptığımda da çok basit grafiksel olarak orada ama en azından orada olduğunu görüyoruz. Ha bu arada ön ızgarayla ön yüzey arasındaki kesitten bahsetmiştim. Senin çiziminde üst tarafı negatif, daha sonradan alt tarafı pozitifti, yani ışık yakalıyordu. Aslında Maserati'de de öyle, yani MC20'de öyle ama Maserati Gran Turismo'da öyle değil mesela. Dolayısıyla senin yaptığın yönde de ilerlenebilirdi. Oradaki yüzeyler tam zıttı da olabilirdi. Yani bu hava girişinin olduğu yerden bahsediyorum. Yani bu da aslında gösteriyor ki bu gölgelendirmeleri, bu çizimlerine aslında biraz daha özen gösterirsen orası çok daha net bir şekilde belli olurdu. Ama biraz kafa karıştırabiliyor. Özellikle senin çiziminde bu yan taraftaki referans çizgisi mi yoksa tasarım çizgisi mi diye düşündüren noktalar var. Ondan ziyade çizime baktığımızdan anlamalıyız ki evet orası negatif bir yüzey, orası pozitif bir yüzey veya bütün detayları anlamasak da o genel fikre hakim olmamız gerekiyor. Onun dışında bu kurslara bahsettiğim gibi çizgi kalınlıklarını, çizgi dinamiklerini arttırarak, çizimin kontrastını arttırarak daha çok dikkat çekici hale getirebiliriz. Ben bir de ek olarak biraz yere yansıma gibi birkaç çizgiyle sanki zeminde aracın yansıması varmış gibi bir şeyler ekledim. Bu üç çizime yan yana baktığımız zaman senin gönderdiğin çizim bence gayet güzel. En baştan beri dediğim gibi bu oran orantı ve perspektifte gayet iyi oturtmuşsun. Sadece ufak tefek değişiklikler gerekiyor. Bu da zaten pratikle ve zamanla da oturacaktır. Mesela kalem kullanma konusunda bir sorun olduğunu sanmıyorum. Gayet güzel bir şekilde hem çizgileri temiz bir şekilde çizmişsin hem de karalama kısmını, gölgelendirme kısmını yapmışsın. Sadece bir sonraki aşamayı taşımak için çizimin bittikten sonra üzerine yeni bir kağıt koyup tekrarlayabilirsin bunu. Daha sonra bu ilk çizimden ikinci noktaya geldiğimizde aslında birçok sorunu çözmüş olduk. Mesela araç artık daha basık, daha uzun görünüyor. Oranlar daha iyi bir şekilde ve kendine güvenen. Araç hakkında bir soru işaretimiz yok. Mesela ilk senin çiziminde biraz daha acaba bu sedana doğru gidiyor mu? Biraz yüksek mi gibi düşünceler olabiliyordu ama bu ufak tefek oran değişikliklerini yaptığımız zaman bunun bir spor araba olduğunu, supercar olduğunu gayet görebiliyoruz. Onun dışında işte hava girişi biraz utangaçtı. Onu daha cesur bir şekilde, daha kendine güvenen bir Hava girişi haline getirdik. Ön tarafta da biraz daha düzenlemeler yaptık. Yani bu aslında ilk çizimden ikinci çizime geçtiğimizde birçok şey zaten düzelmişti. Son üçüncü çizimde, bu en son yaptığım 15 dakikalık hızlandırılmış kısımda da çizimi güzelleştirdik sadece. Çizimi biraz daha dikkat çeker bir hale getirdik. Bu arada çizimlerini berkbanakritik@gmail.com adresine gönderdiysen ve henüz bakmadıysam üzülme, gerilme, çünkü başkalarının yorumlarından da, başkalarının çizimine verdiğim kritiklerden de çok şey öğrenebilirsin. O yüzden bir önceki bölümde izlemek istersen burada diğer yorumladığım videolara da bakabilirsin. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.